Uncanny Collector Presents kanalına hoş geldiniz. Bu videoda 25 Aralık 2021 tarihinde Presstij Çizgi Roman Dükkanı'ndan yaptığım alışverişi göstereceğim. İlk olarak Klaus cildinden başlayalım. Noel Baba'nın hikayesi başlığı var altında. Yazar Grant Morrison, çizer Dan Mora. 2019 yılında yurt dışında çıkmış bir çizgi roman. Klaus How Santa Claus Began serisinin 1 ve 7. sayılarını içeriyormuş. Böyle bir giriş sayfası var. Çizimleri güzel gerçekten. İkinci sayı kapağı. 208 sayfadan oluşuyor bu çizgi roman. Kapakları arkada vardı. Birinci sayı kapağı diyor burada. Birinci sayı için varyantlar. Bu şekilde. Bir sonraki aldığım çizgi roman 250 limitli Kızılana 2 sert kapak edisyonu. 82. sayıyı almıştım. Yazar Jeremy Haun, çizeri Danny Lockhart. Limitli özel edisyon kapağı da Justin Freyne'ye aitmiş. 5 ve 8. sayılarını içeriyor. 5. bölüm, 6. bölüm burada. Evet. 5. sayı kapağı. 5. sayının varyant kapağı burada. 6. sayı kapağı. 6. sayının varyantı. 7. sayının kapağı ve varyantı, aynı zamanda cildin kapağı bu. 8. sayı ve onun varyantı var burada. Burada da ek çizimler sayfası var. Bu şekilde. İki tane de fasikül almıştım. Bir tanesi Janefoster Valkyrie 6. sayısı. Kapağını çok beğenmiştim bu sayının. Strange Eons Part 1. Al Ewing ve Jason Aaron yazıyor. Guest Artist Pere Perez. Kapakta Mahmut Asrar ve Matthew Wilson'a aitmiş. 2020 Şubat'ta çıkmış bu sayı. Bu şekilde. Diğer bir aldığım fasikülde Deathstroke 38. sayısı. Two-Face, Friend or Foe başlığı var. Priest hikayesini yazıyor. Fernando Pasarin çizimini yapmış. Kapak çizeri de Tyler Kirkham ve Tomeu Morey. Evet, bu kapağı da çok beğenmiştim. Fasikülleri araştırırken sitede.
2019 Şubat'ta çıkan bir sayıymış bu da. Ve Zagor Banshee'nin çığlığını almıştım. 233. kitap olarak geçiyor. Tam olarak bilmiyorum nasıl olduğunu. Lal kitap yayınlamış. Bu şekilde. Ve bir de ayraçlar var. 1985 Kızılana ayraçları, Bullet Points ayraçları, Black Panther ayracı ve Bullet Points'in Blank ayracı var. Aldıklarım Kızılana sert kapak versiyonu, Klaus cildi, Zagor Banshee'nin çığlığı, Deathstroke 38 ve Jane Foster Valkyrie 6. sayı. Alışverişim bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.